Bir akşam eve geldim. Ertesi gün Sarıyer'in playoff maçı var. Böyle kafamda deli sorular olan bizim hoca acaba ilk on bire kimi çıkaracak diye düşünüp duruyorum. Diyorum ki bizim Yaser'i diyorum inşallah yedek kulübesinde oynatmaz. Ondan sonra diyorum ki ulan bir tane orta saha futbolcumuz olsaydı şu ana kadar biz çoktan Süper Lig'e çıkmıştık diyorum. Ben bu şekilde girdim bu kafayla eve. Girdim ama anladım bir sıkıntı olduğunu. Mükellef bir sofra. Aslı dünyanın en güzel kızı. Bana şöyle bir döndü baktı.
Ben Sarıyer'in derdine düşmüşüm. O kız da benim derdime düşmüş. O gün bizim evlilik yıl dönümümüzmüş. Ve ben onu unutmuşum. Sonra arkasını döndü çıktı gitti. Benim evden bir çıkışım var. Gecenin bir yarısı bir kuyumcuyu yataktan kaldırdım. Tamam mı? Ondan sonra gittim yanına. Bunları aldım. Sonra <clears throat> döndüm eve gittim. Aslı'ya dedim ki, Aslı al kızım. Bunları sana aldım dedim. Çok mutlu oldu. Çok sevindi. Ama şu anda bu küpeler tekrar bana geri geldi. Ve benim takacak kimsem yok. Şimdi bak. <clears throat> Hepiniz benim kardeşimsiniz. Buradaki herkes benim kardeşim. Anlaşıldı mı? Ama bak bu şubede eğer bir şey bilip benden biriniz bir şey saklarsanız Allah'ım şahit olsun sizi düşmanım bilirim. Tamam mı? Seyfi komiserim. Bu dava benim. O bombayı da, o bombayı planlayan adamların da bundan sonra Azrail'iyim. Anlaşıldı mı? Bak acırsam, acırsam şerefsizim. Bak acırsam, bak acırsam Kadir Adalı kadar köpek bir adam olmasın bu dünyada. Acırsam da benim karımla kızımın elleri benim yakamdan inmesin. Acırsam namerdim lan.
Kimse tek kelime etmeyecek. Burada yaşanan burada kalacak. Anlaşıldı mı? İyi.
Geri döndüm. İstanbul'dayım.
Hayırdır, niye durduk? Kimsin sen ya?
Organize Şube Başkomiseri Kadir Adalı. Nasıl rahat girebildin mi memlekete kardeş? Alalım canım benim seni dışarı. Haydi.
Zeynep?
Ben tarafımı seçtim Galip. Sıra sende.
Şimdi seninle çok güzel bir oyun kuracağız kardeş. Anladın mı? Bu sefer oyunun kazananı ben olacağım.
Kızımızı alacağım Zeynep. Bedeli ne olursa olsun bunu yapacağım.
Dikkat et. Kızımızın sadece anneye değil bir babaya da ihtiyacı var, unutma.
Keşke iyi bir baba, iyi bir eş olabilseydim. Keşke beni sevseydin.
Kadir, Galip evden çıktı.
Görüyorum.
Kadir.
Zeynep, bak biz bir oyun kurduk ve bu oyunu biz kazanacağız. Kimseye bir şey olmayacak, merak etme.
Tamam.
Güzel.
Gel.
Beni çağırmışsınız müdürüm.
Evet, evet gel.
İnşallah bir kusurumuz olmamıştır.
Yok be oğlum, ne kusurun olacak. Herkese sevdirmişsin kendini.
Sağ olsunlar müdürüm. Benim ekstra bir şey yaptığım yok, neysem oyum.
Nasıl gidiyor Veli'yle?
Yani güzel, gayet iyi.
İyi, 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 iyi. Şimdi ben seni başka bir şey için çağırdım. İstihbarattan bize bir şey geldi. Bizim şubede uyuşturucu işine bulaşmış birisi varmış.
Yani inşallah bu mevzu bana dönmez müdürüm.
Yok be oğlum, niye dönsün? Biz seni biliyoruz. Hakkında gerekli istihbarat yapıldı. Ayrıca bu teşkilatta en iyi çalışanlar arasında yetimhanede büyümüş bir sürü çocuğumuz var.
Ha, yetimhane işe yarıyor yani.
Yarıyor tabii, yaramaz olur mu? Asıl mesele şu. Bizim içimizdeki bu adamı sen bulacaksın.
<clears throat> Müdürüm.
İtiraz yok. Kim bizim teşkilatımızı lekelemişse hesabını tek tek verecek. Bu adamı da sen bulacaksın. Bulduğun her şeyi de benimle paylaşacaksın. Anlaşıldı mı?
Baş üstüne müdürüm.
Var mı kıllandığın, şüphelendiğin biri?
Hayırdır, neden bakıyorsun kronometreye?
Ben gece kafayı böyle yastığa götürürken günün muhakemesini yapıyorum. Hani esnafın Z raporu gibi bir şey. Bütün günü döndürüyorum kafada.
Ha. Yok müdürüm, olsaydı zaten paylaşırdım sizinle.
Tamam, tamam. Hadi vazifenin başına.
Geliyorum.
Anahtar sende mi?
Ben de evet.
Bana sormadan alma.
Ne kızıyorsun ya? Telefonumu arabada unutmuşum, onu aldım.
Bana sormadan alma.
Tamam komiserim, al.
Gel.
Müdürüm. Ee, malum bunu başka birisine veremiyorum. Şunu bir analiz ettirir misiniz?
Nereden çıktı bu?
Müdürüm şimdilik başka bir şey sormazsanız mutlu olurum ben. Yani çıkarsa zaten söylerim ama karavan olma ihtimali de çok yüksek. O yüzden başka bir şey sormazsanız sevinirim.
İyi tamam, sormayalım bakalım.
Ee, şahsi arabanızı da alabilir miyim?
Sebep?
Vazife için.
Allah Allah. İyi tamam. Al bakalım. Bana bak, arabayı tek parça getir.
Geldi, bekleyin.
Geldim tabii. Ben bir söz verdim mi tutarım.
Sorun yok. Teslimatı alın.
Teslimat yapılmayınca ne oluyor?
Görmek ister misin?
Görelim bakalım.
Gel benimle. Bizde çalışan kuryelerden ipotek alıyoruz.
Kat karşılığı öyle mi?
Yok. Hayat karşılığı.
İpotek kuryelerin aileleri. Teslimatta sorun çıkarsa ipoteğe el koyuyoruz. Ama senin teslimatta sorun çıkmadı. Yani ipoteğe el koymuyoruz. Bu kronometre o yüzden çok önemli. on iki saat içinde teslimat gerçekleşmezse ipoteğe el konulur. Yani ailen yok olur.
Yok, yok. Benim ailem yok olmayacak. Ben zamanında teslimat yapacağım.
O zaman sorun yok.
Müdürüm sen beni nasıl bir işin içine soktun?
Ne var burada? Niye çağırdın beni?
Bodoslama gireyim mi mevzuya?
Gir, normal konuştuğun görünmedi ki.
Usta iki dakika müsaade et anlatayım be. Bir müsaade et anlatayım. Zaten en nefret ettiğim şey bu konuları konuşmak. İki dakika müsaade et açılayım sana.
Bak yine darlandı, yine darlandı.
E babacığım müsaade etmiyorsun, parazit yapıyorsun.
Ya var ya ben hayatımda senin kadar kolay ayar olan başka bir adam görmedim ya.
Ayar mı?
Ha?
Ulan sen benim yaşadıklarımı yaşasan senin ayarın acaba ne olurdu? Ben onu merak ediyorum.
Ya kardeşim sen böyle ne yaşadın hayatta ya? Ya bir anlat da rahatla, sürekli atarlı, sürekli giderli.
Ya Veli bana boş yapma. Neye gülüyorsun dayı? Neye gülüyorsun?
Ya ne güleceğim, sana gülüyorum işte.
Bana mı gülüyorsun?
Ha? Tamam bak, tamam. Hadi tamam, ciddiyim tamam. Din, dinliyorum seni vallahi. Anlat.
Bak dayı, ben hayatta hep sevdiğim yerden vuruldum. Hep sevdiğim insanlardan yedim yumruğu. Ama bir şekilde hep ayağa kalkmasını bildim. Yani ayağa kalkmasını bildim, kimseye de çaktırmadım. Ama yolda yürürken de o yalnızlık var ya, o yalnızlık. O yalnızlık bana çok koydu. Bu sahipsizlik var ya, bu sahipsizlik. İşte seninle beraber çıkmış olduğumuz yolda bu çok azaldı.
Nereye varacaksın çok merak ettim.
İşte ben oraya gelmek istemiyorum Veli. Eğer oraya gelirsem bizim abilik kardeşliğimiz biter. Bizim bütün hukukumuz biter. Biz seninle düşman oluruz artık. Anladın mı?
Ne diyorsun sen Kadir?
Söyleyeyim mi kılçıksız?
Söyle.
Benim bir ağabeyim var. Ve ben onu kaybetmek istemiyorum.
Sen ne söyleyeceksen tertemiz söylesene.
Sen ne anladıysan o. Ben bunun üstüne tek bir kelime etmem.
Sen balıkları sever misin?
Ya Veli, balıkla ne alakası var bunun?
Ben severim.
Tamam biz de severiz. Hatta ızgarada severiz balığı. Ee, sadede gel.
Ben tutmasını da severim, izlemesini de severim. Çocuktuk. Babam bizi balığa götürürdü. Tuttuğum bütün balıkları tekrar denize atardım. Niye biliyor musun? Çünkü onlara hayrandım. Ya düşünsene, böyle masmavi, kocaman bir boşluk. Ya hayatları çok basitti. Ya doğuyorsun, büyüyorsun, bir şeyler yiyorsun, sonra da ölüyorsun. Ama bir ihtimal daha var. Bir gün birinin oltasına takılabilirsin. Birisi senin kafanı koparıp tavaya atabilir. İşte buna uyandığımda balık olmaktan vazgeçtim. Çünkü ben av değilim. Ben avcıyım. Ben kafası koparılan değilim. Ben kafa koparanım. Sen neyi seçeceksin? Av mı, avcı mı? Kafa koparan mı, kafası koparılan mı?
Ben de bu sözlerin üzerine tek kelime koymam Kadir.
Söyle Adalı.
Hazırız müdürüm.
Hadi bakalım Adalı. Allah yardımcımız olsun.
Amin müdürüm, amin. Yalnız hatırlatmakta fayda var tekrar. Benim ekip dahil kimseyi uyandırmıyoruz, olur mu?
Ya tamam Adalı. Bozuk plak gibi tekrar edip durma. Tamam.
Ben mekanın adresini verince de...
Tamam orada olacaklar. Tamam hadi. Hadi hadi.
Tamam.